Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber akrobatik hareketler ve futbol çekiyoruz. İlk önce akrobatik hareketler ve sonra futbol. Evet, bu da yanımda kuzenim Musab. <laughs> Halay çekiyoruz biz.
Arkadaşlar yerde yatak var, o yüzden bir şey olmuyor.
Evet.
Yatağı nereden buldunuz diye sorarsanız benim yatağım kırıldı. Ondan söktüm. Gel ben sökmedim de.
Uçuyor.
Hayır, bir söktüm.
Uçuyor sonra yağmur değil mi?
Evet.
<laughs>
Easy body giddy boy. Evet arkadaşlar, bugün akrobatik hareketler yapıyoruz. Yanlış söylüyorsak <laughs> özür dileriz. <laughs>
Sonra da futbol oynayacağız. Oh.
Kerem, buraya bir kurgu yap. Bak şimdi su içme sesi, tamam mı?
Yaparım. İnşallah tabi.
Oy.
Aa, yaparım.
Akrobatik hareket. Ölüyordum oğlum.
Öl.
Akrobatik hareketler dediğimiz bunlar arkadaşlar.
Hayır lan, hayır. Aa, kafa. Komaya gir.
Oha!
Oh.
Arkadaşlar gördünüz mü rovaşatayı? Çıkın.
<laughs>
Abinizi gördüm.
Anlık on beş yaşında olan adam. Bir baktım genel yaş izleme kitlesi kırk beş elli yaş mı ne?
Ne dedim oğlum sen?
Öyle bir şey var ya.
Ha?
Dedim ne alaka?
Ya çok kötü çekti ya. İyi izleyin abinizi.
Ya arkadaşlar boş yapıyor. İzleyin şimdi on üzerinden. Ayağı bile kaldıramıyor.
Ne?
Hadi.
İzle lan abini.
Ya sen beni izle. Çık bakayım.
Oğlum ben niye sol ayağımla çekiyorum?
Çık bakayım. Çık bakayım.
Ben niye sol ayağımla çekiyorum? Sinir oldum. Çekemedi ya.
Pırt.
Oğlum. Oğlum bak buraya doğru çekeceğim.
Okey. <laughs>
Yatak kaydı ya. Yatak kaydı.
Enayi. Ağır ya bu, yüz kilo.
Arkadaşlar bu arada yatağı göstereyim ben size.
<laughs> Oha ha, ha kaldır.
Yatak yirmi kilo vardı diyor mu?
Aa, aa uçuyor, üstüne atlayayım mı?
Ay yok.
<laughs>
Yatak, yatak da büyük arkadaşlar.
Evet, atlıyorum arkadaşlar. <laughs>
Deniz Kerem'in üstündeyim şu an. Deniz sana koyuyor.
Hayır.
Kafası ezildi galiba.
Ah, aha öldüm.
Allah! Öldü gerçekten. Telefon, telefonu göstermek isterdim ama şimdi telefonu şey yapamam.
Lan! Koca baba. Ne? Birleştirebilirim, neye bakacaktın?
Hayır ya, hiçbir şeye bakmayacağım. Gene eziliyor.
Ne yapıyorsun oğlum, üstümde tepiniyor ya. Yat, aa yatağın yarısı üstümde.
Arkadaşlar.
Ah. <laughs> Arkadaşlar yatağın yarısını üstüme atmış. Ayağıyla basıyor size, buraya doğru atladı. Ayağıyla kafama bastı. Ben senden hesap sormaz mıyım lan? Gel buraya. Sen futbolda görüyorsun, hayırdır?
Futbolda sen kalecisin ki bana gol atamıyorsun.
Oha.
Şu yatağı düzeltsek mi?
<laughs> Bence de. Çünkü yüz kilo Musab.
Ya.
<laughs>
Sen kaç kilosun?
bir, yirmi dokuz, otuz üç.
Kaç kilosun? Ben de otuz birim.
<laughs> Ne alaka?
Vallahi otuz birim herhalde.
otuz üç değil miydin lan?
Ya otuz üçüm ya, ya otuz birim.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar bu arada normal bir sayı olduğu için yani.
Sayı anlamında diyor.
Yani bu hayatta herkesin kilosu otuz bir olacak. Ne var yani?
<laughs> Anlık otuzdan otuz ikiye çıkan ben.
Senin arkadaşların izliyor mu bunları?
Evet. Hatta dört tane.
Kimler?
dört beş tane falan.
dört beş tane.
İsimlerini almayayım.
Ya dört beş tane abonesi var, ne burada?
Ya sus lan, yirmi sekiz abone var. Hayırdır? Ne yapıyorsun lan?
Benim eski kanalımın elli abonesi vardı lan.
Aynen. Ya bunun arkadaşlar sadece bir tane kanalı var, o da diğer kuzenim. Aa, bu kanal ikimizin olsun mu?
Oh!
Her gün video açarız. Evet.
İri vay.
Hatta kapak fotoğrafını değiştirek mi kalsın Ronaldo?
Değiştirek.
Tamam, ikimiz böyle çekiliriz. Bir de yanımıza A C D. Bizim video ile hiç ilgimiz yok şu an.
Arkadaşlar pardon. Oh! Babama tekme yedim. Arkadaşlar ne habersiniz?
Ah, uyumak istiyorum.
Arkadaşlar ne habersiniz?
Evet arkadaşlar, bu kanal artık Musab'la benimdir ve ablam da ablam da istediği zaman gelebilir. Bu kanal Musab'la benimdir. Aa, bir saniye. Evet arkadaşlar, PES canavarlarından İsmail Yusuf ve Musab'ın da o. Yani diğer kuzenim İsmail Yusuf ve bu Musab da o, o kanaldan sanırım çıkacakmış, onu bana söylemişti.
Evet.
Ee, Musab benim kanala geldi. Arkadaşlar kapak fotoğrafı senle benim mi olsun, farklı mı?
Fark arkadaşlar yorumlara yazın, tamam mı? Yorumlara yazın.
Yo- yorum gelmiyor ki ya.
Gelmiyor ama yazıklar olsun.
<laughs>
Bildirimleri de açın, abone olun.
O, o abone oluyorlar.
Abone olmuyorlar mı bunlar?
Abone oluyorlar bak.
Oluyorlar mı?
Vallahi bak bir iki üç.
Pardon pardon.
üç dört gün video attım. Baktım yirmi beş aboneyken yirmi altıya falan çıkıyorum. yirmi sekize mi ne çıktım?
Bravo, bravo.
Yani arka, bana değil arkadaşlara bravo diyeceğiz.
Evet, onları yapıyorum zaten.
Tabii ki. Arkadaşlarımız çok önemli.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben kendimi bir tanıtabilir miyim?
Ulan aslında var ya bir ara bizde yatıya kal. Oğlum akşam canlı yayın mı açsak ya da video mu çeksek?
Açarız.
Aa, aslında bir ara şey yapalım mı? Göz kapalı birbirimizi topla vurma challenge. Onun videosu.
Yaparız. Net yaparız hatta. Bugün yaparız.
Akşama kadar kalacak mı?
Kuşlardan inmeyiz. Ay kuşlara çıkmayız ilk. Bir yarım saat o videoyu çekeriz.
O
Arkadaşlar bugün kesinlikle iki video gelecek.
sabah sarar mı?
Sabah perdeleri kapatırız.
Doğru değil mi? Diğer perdeyi de çek. Keriz evet bugün iki video falan gelebilir yani. Şu anda dedemin evindeyiz tabii. Serin serin klimayı da açtık. Elektriğimizi ödemiyoruz. Şaka yaptım ya.
<laughs>
Sıcak olduğu için.
Bu arada, bu arada bizim yazlıkta da video gelebilir ha.
Ama bu çok cam açıksa. Oo harbi. Arkadaşlar Musab'la sence bu çok bir farklı bir profil mi, ikimizin fotoğrafı mı olsun?
İkimizin ol ya ikimizin olsun bence.
Evet arkadaşlar e, ben bunu yani normal shorts gibi şeyini de atacağım. Musab'la benim şeyim olacak fotoğrafımız. Ama bence iki üç dört beş gün sonra yapalım ki video birazcık izlensin, ona göre anlasınlar.
Aynen.
Ya da Ronaldo kalsın mı sence, yoksa?
Fark etmez ya. İstediğini koy sen. Kanalın şeyi sensin.
Ya da Ronaldo kalsın şimdi karıştırırlar falan.
Aynen.
Değil mi? Bir ara değiştirdim çünkü biraz öyle oldu. beş altı gün geçtikten sonra. İkimiz de hastayız. Ana biz niye burada boş boş duruyoruz?
Gel ben de.
Evet, aslında akrobatik hareketler yerine konuşma ve sonra futbol.
Kendimizi tanıtalım. Ya seni tanıyorlar.
Sen kendin tanıt, sonra futbola geçelim.
Evet arkadaşlar, altmış altı. <laughs> Arkadaşlar benim adım Musab. Bunu biliyorlar zaten.
Hı hı.
on yaşındayım. beşe giriyorum. iki bin on dört doğumluyum.
E yani on yaşındasın ya.
on dört Ağustosluyum. Ben iki gün önce doğmuşum.
Aa ben bunu söylemedim. Ben yedi Temmuz iki bin on beş. Benden bir yaş büyük bu çocuk. Ben dokuz yaşındayım. O beş, ben dört.
O beş ben. Her şey ben yaşlarımızı zannettim.
E, şey sınıf. Sınıf sınıf.
Ee, ne diyecektim ben?
La beş dört yaşında bu kadar konuşabiliyorsak biz zaten.
Ayak numaram, ayak numaram kırk.
Ayak numarasına alakalı benim şey.
Kızlar izliyorsa versin. <laughs>
Şşş. Doğru düzgün konuş lan videoda.
Şaka yapıyorum oğlum ya.
Evet var sınıf arkadaşlarım. İlla da istediler benden.
Tamam.
Oğlum ne yapayım?
Neyse be.
Ee, ka- YouTube kanalı ha izlesinler ne olacak?
Boş ver ya. Ya ne olacak?
Abone kastım.
Agalar yorumları bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Tabii ki.
Bir gün ne yapalım?
Ne yapalım? Aslında bir gün bir yere böyle çıktığımızda
Bir gün Fortnite videosu çekelim lan.
aa acaba bugün akşam Fortnite'a girdiğinde ikimiz bir grup oluşturalım girelim. Aa lan.
Yaparız. Bugün üç video gelebilir arkadaşlar.
At, Aa, aslında dur bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Aa, var ya sen geldiğinde hep içerik üretmeye çalışalım. Düşünsene elli abonelere yetmiş abonelere çıkıyoruz.
Çıkarız.
Yavaş yavaş beş yüzlere çıkıyoruz. Var ya çok güzel olur ya. Arkadaşlar desteğinizi çok fazla bekliyoruz. Eğer ki tanıdıklarınız varsa, abone falan olabiliyorlarsa lütfen onlara da söyleyin. Ve kanalımıza abone olsunlar. Hepiniz destek olun ki yüksek abonelere çıkalım ve daha çok ve fazla daha güzel içerikler gelebilir. Mesela dışarıda gezdik, market market, odada kalma bir ara çekek.
Uy.
Ay biz de yatıya kaldığında.
Ya arkadaşlar bir gün ne oldu söyleyeyim. Biz Kerem'le video çekiyorduk. Yatağın altında bir saat.
Aa evet ya.
Ertelendi o ya.
Ya vallahi.
Gerçekten
Lan bugün çekek mi kuşları? Evet sen geleceksin. Çekelim mi?
olabilir. Bir de şey çekelim.
Bu bir saniye.
Kuşlarımızı tanıtıyoruz.
Oğlum kaç tane video gidecek?
Bak söylüyorum. Bu videoyu burada bitirelim. Tamam mı? Kısa kısa videolar.
Aha.
Daha çok gelişiriz bence.
Kuşlarımızı evet tanıtıyoruz. Hatta kuşlara hani mesela sen, e, sen kuşu böyle hani evin içindeydik ya. Hatırlıyor musun? Kuşu böyle şey yapıyordun hani kuş uçuyordu o arada.
Aynen.
O geliştirmeyi de birazcık çekeriz. Diğer video mesela on beş dakikalık olsun ama bunu ilk önce atalım. Diğer video kuşlarımızı tanıtıyoruz, on beş dakika olsun. Onu da atalım. Ondan sonra yatağın altında bir saat mi çeksek? Yok. Ya bence evet.
Ona bence başka bir gün ona.
Ondan sonra bence Fortnite'ı çekelim. Göz kapalıyı da başka bir gün çekeriz.
Aynen bence de ya.
Mesela bir ara daha geleceğim ya bir iki gibi.
Hı.
İlk önce bir saat sonra şey oynarız akş- akşama doğru oyun beş gibi.
Arkadaşlar bugün üç video geliyor.
Harbi. Ama hadi bir on beş dakikalık olsun ha bu video.
Olsun.
Ama bak toplam kırk dokuz dakika. O zaman
Hatta dört video gelebilir. Hatta bu videoda bir on dakika futbol oynayalım.
hadi gel o zaman bir on dakika oynayalım, yirmi dakikalık olsun. Bu videoyu attığımda sileyim ki alanım tekrar şey olsun.
Aynen.
Zaten YouTube'da kalacağı için o. Hatta bazı şarkılarımı da sileyim, onlardan da megabyte azalıyor.
Okey.
Geçsene. Telefonu alalım mı, orada kalsın?
Bence bu açı iyi ya.
Bence biraz daha Şş, alırız ya. Alırız.
Ha, şu açıdan çok iyi gözüküyor.
İyi mi?
Kale. Kale gözüküyor. Sen ne taraftan, sen de buradan vuracaksan açı çok iyi.
O zaman arkadaşlar siz ben bir alayım.
Direkt açıyorsun. Allah'ın öyle değil. P T'ye koyacağız.
Arkadaşlara kasımı gö kaslarımı göstereceğim şimdi.
Ya onu taşımak kas mı be? İkisini aynen bebek işi oğlum o.
Aa düşüyor lan. Düşüyor, kafamdan düşüyor.
Lan.
Gel onu da, ver onu da.
Bak şimdi.
Ver onu da.
<laughs> Seyton başı.
Bak şimdi.
Arkadaşlar Seyton başı olan. <laughs> Ha, ne oldu?
Oğlum kafamdan kaydı. Normalde ben taşırım, ben taşırım.
Kafan mı var ki? <laughs> Var tabi oğlum. Herkesin kafası, kafası var.
Ama bazı abone olmayanlarımız, arkadaşlarımız abone, ay kafası yok.
Yo, onların da var.
Yok.
Ee, bir saniye, o zaman ben on bir aboneyken abone... Hayır aga, bence var, bak şimdi izlemekten çıkarlar hatta dedik ki şimdi kafası yok, abone düşmesinler.
Şaka yapıyorum oğlum ya.
Tabii ki tüm dünyadaki herkesin kafası var.
Arkadaşlar Allah bizi nasıl yaratmış herkes biliyor.
Yani herkesin herkesin aslında kafası var, beyni var, zekası var.
Herkese aynı yaratmış. Aynen. Arkadaşlar alışın, benim bazen böyle şakalarım var, şaka yapıyorum yani.
E, tabii lütfen çıkmayın. Hatta arkadaşlar bu bana diyor ki kulaksız.
Benim kafam yok mesela.
Mesela bazı diyor ha. Kulaksız diyor, <laughs> beyinsiz.
Ben kendime bazen
Ama herkesin var işte. Ya bu şakalar işte.
ben bazen gol atamayınca kendime ayaksız elsiz diyorum. Yani şey yapmıyorum.
Aa diyor.
Diyorum, çok diyorum. Sakin. Relax. Oğlum top bunun altına mı kaldı?
<laughs> Evet.
Evet.
Aga be.
Arkadaşlar ya da benim elimde mi kalsa bu?
Rahat şut atar mısın?
Atarım, atamam. Çok uzak olmadı mı kameradan?
Aa, yatağı diğer tarafa çeksene.
Oh.
Değil mi? Daha rahat oradan.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
Tabii ki ben de. Oğlum var ya Muço, senin bu kanala üye olman var ya bizim belki abonemizi yükseltebilir, içeriklerimizi çok yükseltecek. Abonelerimiz de inşallah arkadaşlar abone olursa yükselecek. Arkadaşlar lütfen abone olun. Kanalımıza bir kişi daha eklendi. Ablam falan da vardı. Ablam gelmediği için her videoyu aslında ben tek çekiyordum. Ama Musab da artık var. Bu tabii ki Kerem ve Zehra kardeşlerde de olacak.
Evet arkadaşlar, bu arada Kerem ve Zehra kardeşleri de ve Minecraft Kerem B L K N'ye de abone olup like atmayı unutmayın ve ikisine de bildirimleri açmayı unutmayın. İkisine de like atmayı unutmayın ve ikisine de abone olmayı unutmayın. Yeni kişimiz neredeyse hep bununla videomuz gelecek. Lütfen abone olun. Zaten paralı değil, bir şey değil. Çok da like istemiyorum. beş on yeter yani. Zaten çok fazla kişi yok. Değil mi?
Bence de yeter ya.
Yani yirmi sekiz abone varsa bir bazı vid- evet shortslarıma kırk altı like falan geliyor.
Arkadaşlar.
Hatta toplam mesela shortsların bazılarının karşısına çıktığı için on bir bin altı yüz toplam görüntülenmem var. Aslında ama o kadar olması şu anlık imkansız. Ama arkadaşlar lütfen tanıdıklarınız varsa onlara söyleyin ve o abone olabiliyorlarsa olsunlar. Ve her videomuza bir yedi ya da on like ya da üç beş like gelirse çok güzel olur.
Olsun.
Zaten arkadaşlar her videoya beş ya da üç like arası gelirse ya da iki ve beş like arası gelirse her videoya, e, günde iki içerik atabilir. Ya yani iki, Musab gelirse iki içerik atabiliriz. Ya diyeceğim şey, bence Muço hiç futbol oynamayalım.
Bence de iş oynuyorum.
Şimdi ne diyordum?
Ne diyorsun? Öyle diyorsun.
Dur. Ha mesela iki ile beş arası like atın bu mesela bu videoya. iki, bir like ya da sıfır like atmayın. iki ile beş arası like atın. Ya iki like ya üç like ya dört ya da beş like ya da daha fazla. Öyle yapa yapa, yapa abone, yani siz tanıdıklarınıza söyleye söyleye yavaş yavaş abone arttıkça kanalda büyüyecek, daha iyi içerikler bile gelecek. Belki de ne olabilir yani, mesela sokaktayız gece. Onun gibi bir şeyler bile gelebilir.
Gelir.
Yani geziyoruz. Var ya aslında bir ara Muço, dayımlar mayımlar düğüne müğüne gidiyor ya bazen gidersen. Diyorum ki acaba biz, acaba beni de o arada çağır diyorum. Dayımın arabada otururuz, video çekeriz. Dışta. Sence izin verirler mi? Vermezler mi?
Vermezler.
Neyse. Yani arkadaşlar diyeceğim şey bu. Zaten öyle kanal büyüye büyüye daha fazla videolar ve çok iyi içerikler gelecek. Lütfen dediklerimi unutmayın. Yani parasız dediğim gibi. Ve yirmi dakikada olsun, gel birazcık daha konuşalım ve bitsin. Dur. Kamerayı gel şuraya alalım.
Gel ya direkt şuraya
Dur. Şunu ittir birazcık. Ya da direkt şöyle koyalım. Dur lan biraz kafa gözüksün.
Arkadaşlar bu arada
Videoya başladığımızda çok şeydik ama Musab da bu kanala katılmak istediği için. Ama Musab bu kat- kanala katılmayla şey yapmışsın, orada otuz altı abone mi ne vardı? Ama bence buraya da gelebilir.
elli abone vardı.
elli abone mi? Yok ya.
elli abone diyebilirim ben.
Neyse varsa var. İnşallah arkadaşlar da abone olursa ya da farklı farklı tanıdıklarına söyleyip onlar da abone olabilirse. Ya zorlamıyorum. Abone, yani ben sadece diyorum abone olabilirseniz olun. Ama aileniz izin vermiyorsa yapacak bir şey yok. Tanıdıklarınıza da söyleyin ama onların da ailesi izin vermiyorsa olmasınlar. Ama izin veriyorlarsa lütfen olsunlar. Onun için kanalda büyüyüp içerikler daha fazla olur.
O zaman o zaman videoyu bitirelim burada.
Bence bir yirmi dakika olsun ya.
Olsun tamam.
Tamam, yirmi dakikayı bekleyelim. Yani böyle Musab da bence gelerek çok iyi bir şey yaptı. Şu anda burada internet yok.
Aynen.
Aslında bazı videolarımıza hatta efekt, e- efekt e- ekleyeceğiz. Mesela buna Musab'ın su içme. Lük lük lük.
Lük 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 lük.
Ya böyle olacak.
Yani.
Allah bismillah.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ah.
İbisi gibi var.
İçecek var mı ya bir yerde?
Yoktur.
Aga be.
Hastayım ya ben.
Keşke şoka gidebilsek ya.
Gideriz ya.
Annemler öğrenirse ölürüz. Anlık annemlerle karşılaşamayız. Bunun yolu geçemeyiz ki, o kadar enayi miyiz biz?
Geçeriz.
Ya geçeriz de izin vermezler. O ne lan?
<gasps> Saatmiş oğlum, çok korktum.
Sağ. Hatırlıyor musunuz biz eskiden buradan korkuyorduk. Burada.
He.
Boş beleş şeyler. Hatta Munço acaba siz bana korku evi yapın da onun videosu da mı gelse?
Bilmiyorum olabilir.
Bir ara. Ama o illa yatıya kaldığında olacak. Şey mesela şey de yatıya kaldığında olur, gece video çekmek. Aa.
Şimdi bak. Bak bizim abonelerimizden belki YouTube olanı vardır, tamam mı?
Evet arkadaşlar bazen
İçeriklerimizi söylemeyelim. Belki çalarlar bazıları.
nasıl yani?
Yani bazı YouTuber'lar başka YouTuber'dan çalıyorlar ya.
Aha.
İçeriklerimizi biz söylemeyelim. Kendi şeyimizden bulalım. Tamam mı? Belki onlar da bir gün onu çeker. İzlenmesi artar. Bizim sayemizde. Ama istediğiniz gibi alın ya. Sizin de artsın aboneniz. İstediğiniz gibi çekin ya.
Arkadaşlar bu arada şu anda sizin hangi yorum yazabilenler ve yorum açık olursa yorum yazabilenler, mesela bugün üç tane video gelirse hepsinin yorumu açık olursa ya da bir tanesinin açık olursa ya da hepsinin ya da iki tanesinin Açık olursa işte oraya YouTube kanalınız varsa adını yazın ya da YouTube kanalı isterseniz oluşturun. Ben de abone olayım size. Musab da abone olsun.
Ben olurum.
Ben ne olurum? Net yani siz bana ab- abonesinizdir net.
O zaman videoyu bitirelim. yirmi bir dakika oldu.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Yo, bugünlük bu kadar değil, pardon.
Yani. <laughs>
Bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dediğim gibi tanıdıklarınıza da söyleyin. <laughs> Kaç kez aynı cümleyi kullandım. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar açık olursa da yorumlara YouTube kanalınızın olduğunu yazın ya da YouTube kanalı kuruyorum yazın. Diğer videomuza yaptım diye yazın ve artık tam. Hoşça kalın.